Sevgili Arhavili hemşehrilerimiz, evet, içme suyunu e, kontrol etmek için ekip arkadaşlarımızla birlikte geldik. E, tam gaz yedi yirmi dört çalışıyoruz. Ekip arkadaşlarımız çalışıyor. İçme suyundaki son aşamaları sizlere de aktarayım dedim. Ee, burada baktığınız zaman cuvanda yapısı, su alma yapısını e, biraz sonra ekranda da göreceksiniz. Oradaki imalatlarımız bitti. Şu anda e, buradaki maslaktaki su çıkış yapılarındaki kaynak işlemlerimiz devam ediyor. Bir taraftan da e, içme su borularının kaynakları devam ediyor. E, kaynak aşamasında yüzde doksanı tamamlamış durumdayız. Maslaklarımız vardı, dört maslağımız vardı projede. Biz daha sağlıklı olsun diye beşincisini de ekledik. Beş tane maslak yapıyoruz. Dördüncü maslağımızın betonu yarın atılıyor. Bir tane maslağımız kalıyor. Ee, onu da kısa zaman içerisinde, bir haftalık süre içerisinde tamamlıyoruz. Beton yapılarımız bitmiş oluyor ve arkasından e, hattımızın kazı çalışmaları başlayacak. Daha sonrasında içme su borularımız yerlerine yerleştirilecek ve e, hedefimiz bu ay sonunda içme suyunu buradan, e, bu hat üzerinden alma çalışmalarımızdır. E, burada su alma yapımızda e, özellikle tek suyumuzu tek gözden, yani Çarkı Deresi'nden aldığımız su şu andaki e, Arhavi'nin içme suyunu e, karşılıyor ve yeterli geliyor. Ancak ilerleyen zamanlarda sıkıntı olmasın diye Büyükdere'deki hattımızda da e, tekrar orada su alma yapısı var. O su alma yapısının da hat döşeme işlemlerimiz bitti. E, şuraya gördüğünüz maslağa kadar hattımız gelmiştir. E, o oradaki yapımız da hazır. Buradaki içme suyumuzu Çarkı Deresi'nden verdikten sonra oradaki su alma yapısını da tamamlayacağız. E, bu ay içerisinde eğer ya havalar yağışlı gitmezse ay sonuna kadar suyumuzu vereceğiz ve bundan sonra kirli suyumuz akmayacak. Biraz önce su alma yapısında da gördünüz. Direkt suyumuzu içiyoruz. Berrak, Doğu Karadeniz'in en iyi suyu. Suyun kirlenme şansı artık yok. Kirlenmeyecek. Tertemiz sularımızı sizlere ulaştıracağız. Burada ekip arkadaşlarımız canla başla mücadele ediyorlar, çalışıyorlar. Aslında şehirden uzak olduğu için görünmüyor. Bu su çalışması ne kadar uzun sürdü, neden bitmiyor şeklinde sitemleri alıyoruz. Ancak üç kilometre hattımız var ve yaptığımız imalatlarımızı gelecek otuz yılımızı kurtaracak imalatlarımızdır. Ee, daha sonrasında hiçbir sorun yaşamazdan, herhangi bir engel teşkil etmezden hiç kesintisiz tertemiz sularımızı sizlere ulaştıracağız. Evet, ve söz verdiğimiz sözlerimizi yerine getiriyoruz. Ekip arkadaşlarımıza ayrıca teşekkür ediyorum. Gecelerini gündüzlerine kat-, katıyorlar. E, dördüncü maslak dedik. Dördüncü maslağın biraz aşağısındayız. E, iş makinemizde borularımızı indirdik. Burada da e, devamındaki çalışmalarımızı ve kazı ve yol genişletme çalışmaları devam ediyor.
Bu arada e, Devlet Su İşleri'nin iş makinesi yaklaşık bir buçuk aydır içme suyunda çalışıyor. Devlet Su İşleri'nde e, Bölge Müdürümüz Sinan Bey'e buradan sizlerin adına teşekkürlerimi sunuyorum. Allah razı olsun, ciddi anlamda bizlere destekçi oldular. Sözlerini onlar da tuttu. Ee, bize e, iki tane iş makinesiyle burada destekçi oluyorlar. Buradan e, teşekkürlerimi sunuyorum. E, aynı hızla çalışmalarımız devam ediyor. Ee, burada gördüğünüz gibi e, su borularımız buraya indi. Buradan itibaren de e, içme su borularımızın kaynaklarıyla devam ediyoruz. Buradan aşağıya yaklaşık e, altı yüz metre bir mesafemiz kaldı. E, bu şekilde hızlı şekilde devam ediyoruz.